Yeryüzünün Türkçe fetih rüzgarı, dolu dizgin dağa taşa tur atar. Tur attıkça vurur nalın ılgarı, ebedi cedlerden bol düstur atar. Ergenekon ruhlu çelik pusatlar, toynağı bilenmiş asırlık atlar, kutlanmış Türklerde bitmez kürşatlar, topraktan gafili tozutur atar. Ah bir de hıncıyla büyür ya diller, mayınlı fikirde şanlı fitiller, İnfilak ederse öfkeli haller, heyhat, Acuna yer yer ihtar atar. Ne bezginliklerle direnir ölüm, Yunus'luktan çıkar binbir tahammül, Yavuzca öfkeye çarparsa zulüm, namlusuyla kurşun akıtır atar. Biliyor musun Türk neden cefadır? Neden yaza yaza tekrar defadır? Çünkü şiddetinden çatlayan faydır. Ölçmedim şiddeti kaç miktar atar. Tam tekmil narayı duyar bu devran, zalimin dölünden akar feveran. Köpürür köpürür gökte deveran, canhıraş çığlıklar bin fütür atar. Atar Türksüz her bir kelime sözü, hele burcundaysa şerefli gözü, şol kalem ucuna sezadır yazı, kancık dudakları sarkıtır atar. Bir yanı hilaldir, bir yanı yıldız, minarede ne hoş parıldar yıldız. Elhamdülillah der eğilir bu diz, Türk'üm diye diye tevatür atar. An olur muhteşem bir lezzet gelir, olur ya bir ikram bir izzet gelir. Bal kelamdan ehli icazet gelir, gül nihali toplar hoş nektar atar.
Rabbim sensin beni şair eyleyen, kulağıma hece hece söyleyen, mısralarda koçak olup heyleyen, Köroğlu sadaktan ok çıkartır atar. Ve gök kılıçlı Türk, birçok densizi ya da birlik bozan beceriksizi, caniyi, zilleti, besmelesizi, tüm kirli fikiri arıtır atar. Allah deyü deyü hep destur atar.
Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır. O fıcırtısından, kalkan sesinden, kalkan sesinden. Dağlar seda verip seslenmelidir, seslenmelidir. O fıcırtısından, kalkan sesinden, kalkan sesinden. Dağlar seda verip seslenmelidir, seslenmelidir.